Şimdi deprem döneminde çok büyük sıkıntılar yaşadık. Çalışmaya başlamamız, işe adapte olması filan 2 ayımızı aldı. Atlattık. İşleri tabii ki olumsuz etkiledi. Hibemizi aldık, makinamızı dükkanımıza getirdik. Çok yararlı bir şekilde de şu anda çalışıyoruz. Kalite açısından bizi bir tık öne attı. Üretim açısından da üretimimizi hızlandırdı. Hem üretimimizi hızlandırdı, üretimimiz hızlandığı için de diğer bölümlere takviye çalışan almak zorunda kaldık. Bunlardan 2 tane yabancı göçmen Suriyeli arkadaşımız var, 5 tane de Türk vatandaşı arkadaşımız var.